Kahvaltıda Akif amcanın sucuklu yumurtası yenecek. Tamam mı? O zaman ne yapıyoruz? Hadi bakayım uçak geliyormuş da açıyoruz ağzımızı.
Yok Akif amca, istemiyorum.
Aa, o niye kız? Ama uçak havada kalır. Yakıt ikmali yapamaz o zaman. Hadi bakayım.
Baba rahat bırak çocuğu ya. Bak hatırlıyorum. Benim bütün ilkokul hayatım babamın sucuk sevdası yüzünden sucuk kokularıyla geçti. Bari el kadar kızı hacı be. Yazık sal kızı ya. Sucuk da sucuk, sucuk da sucuk.
Ama öyle olmaz oğlum, öyle olmaz. Çünkü neden? Benim bir mottom var. Sabahları mutlu etmek istiyorsan bir çocuğu eksik etme kahvaltıdan yumurtayla sucuğu ha? Değil mi kız?
Doydum da odama çıkabilir miyim?
Yok ama tamam. İstemediğin hiçbir şey yeme. Ben sana çikolatalı krep hazırladım. Daha çikolatalı krep yiyeceğiz. Peki tamam güzel kızım tamam. Çık sen odana oyuncaklarını oyna ama bak acıkırsan söyle bana. Ben yine hazırlarım sana çikolatalı krepi.
Afiyet olsun size.
Vallahi içim parçalanıyor. Hala unutamadı tabii ablasının ölümünü. Gerçi pedagog bu alışma sürecinin normal olduğunu söyledi ama bekleyeceğiz.
Yani Nebahat teyze biz de daha doğru düzgün toparlanamadık ki. Yani o yüzden küçücük bir çocuktan toparlanmasını beklemiyorum.
Aynen. Ulan arkadaş el kadar çocuğun yaşadıklarına bak ya, olacak iş değil ya.
Maalesef. Ama ben yine de hepinize çok teşekkür ederim. Yani her şeye rağmen ona destek olduğunuz için size çok minnettarım. İyi ki varsınız.
Ne demek Tolgacığım, biz seve seve yapıyoruz her şeyi. Öyle teşekkürlük bir durum yok yani.
Tabii tabii. Ayrıca da bu evlat edinme sürecinde o psikopat abisi bir arıza çıkarmadı. Onun için de ayrıca mutluyum yani. Ben kesin bir şey olacak dedim, Allah'tan olmadı.
Ay neyse çok şükür. Çok şükür öyle bir şey olmadı. Onlar da rıza verdiler. Geriye bir tek Bahar'ın yüzünü güldürmek kalıyor.
Onun için benim bir fikrim var gibi.
Neymiş söyle bakalım.
Ya hani Bahar artık sizinle beraber yaşıyor ya. Acaba diyorum böyle hoş geldin falan gibisinden bir parti mi düzenlesek? Hem kafası dağılır, mutlu falan olur. Ne dersiniz?
Vallahi çok güzel olur. Yani hatta Emel de gelirse daha çok sevinir. Çünkü çok seviyor onunla vakit geçirmeyi.
Evet. Vallahi çok güzel olur oğlum. Tamam. Tamam o zaman ben böyle süsleri, pastayı falan düşüneyim, bir organize edeyim.
Bitmiştir oğlum. Zaten anandan sorulur organizasyon, süsler, pasta falan.
Tabii.
Oldu bilin siz o işi. Fakat ondan önce artık şu sucuklu yumurta bitecek, beni delirtmeyin ya. Vallahi su gözümün önünde soğuyor ya garibim.
Taktı yine sucuğa ya. Hadi dal Barçın dal. <laughs> Dal yoksa susmayacak.
Ya nasıl ki vallahi ustalık eserim. Bak o derece ustalık eserim. Ne boş. Ustalık eserimden tadar mısın?
Ay aman baharattı zaten.
Halis dana ya. Halis dana ama bu. Vallahi halis dana.
Danaya biber yedirmiş.
Dana biber yedirmişler. Yoksa acı değil sucuk.